Üçüncü soruda şunu hangisi sağlar diyor şıklara göre. Payda eşleyeceğiz. Tabi önce ne yapmamız lazım? ikiyi bu tarafa yollamamız gerekiyor. Bir taraf mutlaka sıfır olacak. Eksi iki büyük sıfır olur. X ile üç ile üç x ile payda eşitlersek x kare artı dokuz eksi altı x olur. üç x büyüktür sıfır. Yukarısına x kare eksi altı x artı dokuz x eksi üçün karesi demektir. üç x sıfırdan büyük. Buranın kökü sıfır. sıfır verirsem buranın kökü üç. Yalnız üç tane var. Çift katlı kök var. sıfıra üç diyorum. üçte çift kat kökümüz var. Artı artı sağdan artıya geldim. İşaret değişmedi çift kat kök olduğu için. Tek katlı kökte işaret değişti. Pozitif olan yer şuraları. sıfır üç aralığı birleşim üç sonsuz aralığı. Eşitlik olmadığına göre hepsini normal parantez yazabiliriz. Hangisi sağlar diyor. sıfır üç aralığı var mı şıklarda bakalım. A yok, B yok, C yok. Evet, D şıkkında var. sıfır üç aralığı. Bu olmasa üçe sonsuza bakardık.